Sessiz konuşmamın nedeni misafirlikteyim ve başka bir odadayım. O yüzden de sessiz konuşmak zorundayım. Oda kapkaranlık lan. Korkuyorum zaten canlı yayın açmak için. Karanlık bir odaya hiç ışık açmadım falan, korkuyorum. Korkuyorum. Görmediniz. <clears throat> Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar ben sessiz konuşuyorum. Çünkü her misafirlikteyim. O yüzden de sessiz konuşmak zorundayım. Başka bir odadayım zaten. Çok karanlık. Bir dakika arkadaşlar. Biri yazıyor, bakmalıyım. Efendim. Sen kimsin derken? YouTuber'ım. Gizem kim? Gizem kim? Bir dakika, biri yazıyor. İsmim Gizem. Arkadaşlar biraz ses konuşmam, çok özür dilerim. Hayır, misafirlikteyim. Yayın açtım. Adın yazıyor zaten. Bir dakika, ben ışığı açacağım. Çok karanlık çünkü korku. Bir dakika, kapıyı kapatalım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar misafir. Arkadaşlar korkuttum misafir. Misafir geldi. Efendim bir dakika. Arkadaşlar konuşamıyorum, misafirlikteyim. Misafirlikteyim, konuşamıyorum. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar kuzenimin yanına geldim. Arkadaşlar geri geldim. Kuzenimin yanına geldim. Şimdi ilk sesi konuşabiliyorum. Daha demin arkadaşlar yengemi korkuttum. Yengemler misafirler gelmiş ve kapının arkası kapıyı kapatıp açtım. Ama arkada durdum. <laughs> Çok azıcık açıp kapattım. Sonra da kapının arkasına girdim. Öyle çıktım. Sen yanlış küratörler çevrimiçi. Niye? Niye küratörler çevrimiçi ya? Selam Tuğba. Tamam. Dur, niye gidelim? Ediyorum. Ne yapıyorsun? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar yapma. Kuzenim fotoğraf çekiyor. Ben koltuğa oturacağım. Kuzenimin koltuğuna geçtim. Ya beni davet ettim. Vay kankişkom. Vay Snapchat'im. Verebilirim. PKX ısıl i ile yazılıyor. Şey de yok. Bir soru cevap yapalım. Canım sıkıldım. Offline olacağım. Şimdi buraya oturalım. Ve soru cevap yapalım arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Cevap vereceğim. Hoş geldin. Beni kovdu kuzenim. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Soru cevap yapıyorum. Tamam.
Yapma.
Tamam ben. Pinterest'im de var. Snapchat'im de var. Instagram'ım da var.
Benim de var.
Ne yapayım? Bana ne senin Instagram'ından? Kısar mısın?
Ben bu telefona alışmadım.
Ergen bir kuzenim var.
Ben bu telefona alışamadım.
<laughs> Telefonu geçen gün parkta düşürdü arkadaşlar. Pin ne? PKXD Işıl. Ay, telefonunu versene, telefonunu göstereceğim. Telefonun nerede? Sonra telefonunu göstereceğim. Telefonun nerede?
Bilmem, fırlattın her yere.
<laughs> Benim 18 yaşında bir abim var.
Ne yapayım abiniz varsa?
Ben sana mı dedi, Allah Allah. Neyse. Rezil bir yayın. Çok özür dilerim. Kuzenim yüzünden.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Ne? Şifresi ne? Dur. PKX ekleyeyim, sen de gel. Neyse gelme. <laughs> Hayır.
Geleceğim.
Tamam. Al yükle. Bir dakika, kuzenimi de ekleyeyim. Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar.
Ne oldu? Ya değişti mi?
Ha, sen misin? Peki en sevmediğim pet ne? PKX'de en sevmediğim pet.
O ben değilim yalnız.
En sevmediğim... Tamam, ekleyelim yayından sonra. En sevmediğin pet ne? En sevmediğim pet ne? Ne?
Pek bağımlısın.
Kedi ve köpeği sevmiyorum.
Yalan.
Öyle değil, PKX'de çünkü değerleri yok yani. Değeri on Şahin de sevmiyorum mesela. Değerleri yok çünkü.
Ona göre kılıf yok mu?
Şahin, kedi, bir de köpek. Kedi ve köpeği yine seviyorum ama Şahin yok.
Beni de seviyor değil mi?
Sen hayvan mısın? Evet. Hadi kalp de atabilirim bu arada kameramı açıp.
<laughs>
Bir dakika. Ne köpek? Normal köpek.
Golden.
<laughs> Şu köpeklerden köpek. Kedi medi.
Şazım on.
Var.
Sana sorun olmadı ki zaten. Restoran.
Allah Allah. Ay yanlışlıkla aradım.
Bekle hocam. Çıksın. Yayını kapatsam arkadaşlar, eve gidince açsam olur mu? Arkadaşlar gecenin köründe yayın açmamı ister misiniz? Gecenin köründe açacağım. Kanka.
Gece gördüm.
Dur hemen seni ekleyeyim. Bekle. Hangisi sensin?
Ne?
Sormadım. Hem ben dondurdum. Hangisi sensin Tuğba? Hangisi sensin? İstiyorsan ekle. Ağzıma kan tadı geldi lan. Dur kalp yapacağım. Profil yapın. Şimdi profil yapın. Bunu da yapabilirsiniz. Selam. Profil yapın. Bunu profilinize koyun. Ay hoş geldin. Bunu profilinize koyun arkadaşlar. Hoş geldin Ponçik. Bunu profilinize koyun. Yüzümü göstermem şunu. Bak sus kuzenim, sus sus. Ben ne? Ben mama. Mama mısın sen? PKX'de Işıl. Ma derken.
Mal demek istiyor demek ki.
Ya bir susar mısın?
Tamam sus.
Benim arkadaşımın hakkında düzgün konuş. Malak. He anladım. Melek melek tamam. Malak meleksin sen. Sen melek misin? Meleksin. Durun gözümü açacağım. Ama elimi göstereceğim.
Ya komik bir şey mi var?
Evet.
Poçnik malak. Poçnik malak.
Telefon sıfır değil mi?
Ye. Ne? Ne istiyorsun?
Telefon
Arkadaşlar şimdi size bir yeni sinema bildirimi vereceğim. Bizim fen hocasının filmi çıkıyormuş. Berna Babalı 29 Kasım'da sadece sinemalarda. Efendim. Dedi ya. Dedim ya. Dedim ya dedi ya. Efendim. Ben sana gösteririm de hangisi sensin? Hangisi sensin? Ay. Kim?
A, B, C, D, E, F.
Tuğba. Hangisi sensin?
Meow. Versene şunu.
Hı?
Versene şunu.
Yayınıma gel. Sen bana istek at.
Zaten sürmüş.
Dur. PKX'de ısıl yüzümü bana. PKX ısıl. Yüzüme göz. Üf, ben de şarjım bitiyor. Kay sana. Evet oyun.
Yeni oyuncu.
Çok ısıl ısıl. Oh işte. Maç bir şey oldu kardeşler. Çünkü ama zaten biliyorum. <laughs> Yüzümü göstermem çok olur. Tabii ki de yanlışlıkla oldu. Neden geç bile yüzümü gösteririm? Neyse gösteririm ama videolar canlı yayınlarına genellikle göstermeyi tercih etmem ama shortslarımda gösteririm. Bir dakika bir yaz bakayım. Kabul ettim Tuğba. Yapak mı yapak? Bir dakika tekrar sana. Dance. Kanka attım. Kabul ettim kankacığım. Kabul ettim. One dance, dance, dance with my hands, hands, hands the my dance, dance, dance. Benim isteğimi kabul eder misin PK? Arkadaş sınırım dolu. Arkadaş sınırım dolu. Ben o sıra hep chatten kabul ettim. Bekle.
Bu ne? Buna şunu veririm. 150'lerde arkadaşım var. Tavşanı. Bir dakika bir yazdan. Kuzey bak bilmiyorum önce. Bir çıkarmayla olmuyor maalesef. Tam delin olur. Bir dakika. Tamamdır. Tamamdır. Bakalım kaç arkadaşım var? 154 arkadaşım var. Normal arkadaş sınırı kaç? 125. <laughs> Dur sen istek atsana. Ver yazayım. <coughs> Atmasaydım bari, durun şimdi. Oynayacağım peki? Bir dakika ya bari seni söyleyeyim. Bir dakika kuzenime PKX yükledik. Şimdi sana istek atacağım. X X Selen. Yok harfleri sanırım Selen zaten yani görüyorum ya. Selen X X 208 248. Kabul etmesini bekle.
Kimi?
Attım kişinin isteğini kabul etmesini bekle.
Sen?
Ben kendim atmadım ki, arkadaşıma attırdım.
Senin hesabı?
Ya zaten birlikte oldu. Kanka kabul etsene Selen. Kabul etsene. Sana birisi. İsmini ne koydun?
Yağmur diye.
<laughs> Üf, Yağmur değilsin. Öyle olmaz.
Allah'ım ya.
Bekle ben halledeceğim.
Hesabını kaydedeyim mi?
Evet.
Şöyle takma değiştir. PKXD ya.
Ben beyazlanmışım ya. Bacaklarım bembeyaz.
Bana ne?
Onlar niye beyaz değil?
Bay gideceğim bay. Eşol günün kaç? Ne günü? Şu mu? Bir dakika bulamadım. Kısar mısın? Şu günse bir dakika bulmayacağım. Şu günse 282. Şaka, ben kaç yaşındayım bil. 10 ya da 11 yaşında gibi bir şeysin.
Ya da 14.
14 değil.
Ya da 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hep bak doğru bilmişim. Kıskan.
Kaç?
Kaç yaşındasın?
<laughs> Yani bilmişsin.
11. Görüküyor.
Ben kaç yaşındayım?
11'miş bak. Şu yanımdaki velet kaç yaşında? Sence?
Kes kes.
<laughs> Benden büyük ama. Velet diyorum. Benim büyüklere saygı 0 0 0. <coughs> Ama bu sadece kuzenlere geçerli. Ay o neydi lan?
Telefon.
Tananay tananay tananay.
Bildin mi?
Ne?
Bildin mi?
Ben kaç? 10. Yanımdaki velet.
10 mu?
10 mu? 11 mi?
16 oğlum.
Hayır ya, ben Selin'in yaşını tahmin ediyorum.
Ya benim yaşımı sen söyle.
Söylediler, söyledi zaten.
Ne dedi?
Sen söyledin zaten.
Buna söylesin.
<laughs> 10 mu? 11 mi? Selam Yağmur PKXD.
Ben mesaj gelmedi ki.
Ya sen değil, başka bir Yağmur PKXD.
Of.
Tek mi dünyada Yağmur ismini tek sen mi varsın çocuğum?
Evet.
Yanımdaki velet. Velet.
Siktir.
<laughs> Sus lan. Küfür etme. Fadime Fadime. Aşık oldum Fadime. Kuzum sanki. Fadime görmüyoruz beni.
Ya beni buradan bir çıkarın yeter ya.
Anne. Evet arkadaşlar. Bakın bu benim kekim.
Abi bir buradan çıkar ya.
10 mu? 11 mi? Ya 10 ya da 11. Ya da 9.
IŞIL 11 yaşında arkadaşlar.
Aa, sanki hiç bilmiyorlar.
Yok, bilmiyorum.
Biliyorlar, ben söyledim.
Mişen bilmiyor.
Ben 9 bak doğru bilmişim 9 dedim.
Oğlum beni şuradan bir çıkarın ya, hep aynı yere.
Selen şu yağmurun isteğini kabul etsene. Versene tabletini. Bakayım kabul etme. At. At. Atma hayvan gibi.
At dedim.
Acıdı. <laughs> Ya kapama dedim ben sana.
Sen kapattın.
Ben mi kapattım? Daha dokunmadım tablete. Neyle kapatacağım?
Ayaklarla.
11. Fadime, Fadime.
Miau.
Miau, miau, miau.
Oturacağım mı?
Miau, miau, miau. Oyuncu koltuğuna ben geçiyorum artık. <laughs> Benim kalkmış.
Kalkmış. Verdim.
<laughs> Ben en son buna bindiğimde düştüm.
Ben dün düştüm oğlum.
Biraz önce düşüyordu. Biraz geri. Açtım.
Açtın.
Açtım.
Biliyorum.
Döneceğim biraz.
Kim dönecek?
Ben. Döneceğim, döneceğim.
Oğlum niye böyle?
Aa! Şarjdan çıkarım. Taksana şunu.
Ben
Tak.
çıkarmasaydım.
Ha şık oldu. Al taksana. Sen biraz şarjım var.
Oğlum bu şarj niye bu kadar büyük lan?
Şimdi ben ya bilmiyorum ki. Ne?
<laughs> Bu ne bu kadar?
Ne bileyim.
Ben havadayım. Oğlum ben havadayım lan.
Ben Fadime, Fadime. Şu oldum Fadime. Kızım sanki hanime.
Ben litmeçe gireceğim.
Ne? Selam arkadaşlar diyor size Dalin.
Litmeçe gireceğim.
Selam arkadaşlar.
Şelam, şilem, şilem. Seleme celeme. Ya dönme kardeşim.
Döndürsene. <laughs> Düşür demedim. Döndür dedim. Arkadaşlar cam silecek abla gibi gülüyor. Arkadaşlar yanımdaki velet cam silecek gibi gülüyor. <laughs> Arkadaşlar cam silecek gibi gülme.
Neyse.
Cam mı siliyoruz biz burada?
<laughs> Hayır.
Falan. Neyse yayını kapatacağım. Ben çok sıkıldım ben.